Merhaba arkadaşlar, bugün size Dolmabahçe'nin tarihi ve mimarisi hakkında bilgiler vereceğiz.
Geçmişte Dolmabahçe'nin bulunduğu alanda birçok köşk inşa edilmiştir. Ancak günümüzdeki hali ise 1842 yılında 1. Abdülmecid tarafından inşa edilmiştir. Diğer yandan Dolmabahçe Atatürk'ün vefatıyla da en çok bilinen saraylardan bir tanesidir. Tarihinde ise Dolmabahçe'den öncesinde Batı tarzında ilk bina inşa edilen kişi 3. Selim'dir. Ondan sonrasında ise 2. Mahmut Topkapı Sarayı dışında Salih Saray binasını inşa ettirmiştir. 2. Mahmut döneminde ise Topkapı Sarayı artık fiilen olmasa bile neredeyse terk edilmiş durumdaydı. Ondan sonrasında ise 2. Mahmut Beşiktaş Sarayı ya da Dolmabahçe'deki kasırlarda kalmaya da başlamıştı. Bundan dolayı da babasından gören Abdülmecid de Topkapı'ya çok itibar etmemekteydi.
Ve Abdülmecid tahta geçtiği zaman Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırma kararı aldı. Sarayı yaptırırken Batı tarzı olmasını, kötü ve çirkinliklerden uzak olmasını istedi. Burada sadece güzel şeyler yaşansın diye rivayet etti. Elbette ki tarihi tam söylemek yanlıştır çünkü dekorasyonun yapımı kadar uzun sürmüştür. Saray İstanbul Boğazı'nın Avrupa kıyısına 600 metre boyunca uzanmaktadır.
Yapımında Garabet Amira Balyan ve oğlu Nigoğos Balyan yer almıştır. 1843-1855 yılları arasında inşa edilmiştir. Sarayın resmi açılışı ise 7 Haziran 1856 yılında olmuştur. Buna rağmen Abdülmecid bu sarayda, yani yaklaşık 3 milyon kez Sultan Sarayı'nda sadece 5 yıl yaşayabilmiştir. Ayrıca sarayda kutlama, toplanma, bayramlaşma gibi birçok tören yıl içinde yapılmıştır. Abdülmecid'in Batı sevgisine kıyasla kardeşi Abdülaziz ise Batı'dan çok daha uzak bir şekilde yaşamıştır ve Batı tarzına hayran değildir.
Ancak 6. Mehmet unvanıyla tahta çıkan Vahdettin Yıldız Sarayı'nda oturmayı tercih etmiş, öyle olsa bile vatanını Dolmabahçe'den terk etmiştir. Cumhuriyet döneminde ise saray, Atatürk'ün İstanbul ziyaretlerinde kullandığı saray haline gelmiştir. Atatürk hastalandığı dönemde bu sarayda kalmaya başlamış ve 71 numaralı odada vefat etmiştir. Tek Parti dönemden sonra saray yabancı misafirleri ağırlamak için kullanılmıştır.
1952'de haftada bir kez olmak üzere halka açılmıştır. Daha sonrasında 1964'te resmi bir açılış yapmış, 1971'de ise alınan bir ihbar üzerine kapatılmıştır. 1972'de ise TBMM Başkanı'nın verdiği emirle tekrar halka açılmış, 12 Ekim'de alınan bir ihbar üzerine tekrar kapatılmıştır. 2 ay sonrasında ise tamamen halka açılmıştır.
Mimarisinde kendine has bir biçimi yoktur. Fransız baroğu, Alman rokokosu, İngiliz neoklasizmi ve İtalyan Rönesansı batı tarzlarını yansıtır.
Dolmabahçe Salonu 3 katlı simetrik plandır. 285 oda ve 43 salon bulundurmaktadır. Temelleri ise kütük ağaçlarından yapılmıştır. Sarayın ortasında en büyük tören ve kutlama salonu yer alır. Büyük 56 sütunlu ve 4,5 Avizeden oluşan kapı salonu da diğer yandan ilgi çekmektedir. Saray diğer Osmanlı saraylarına kıyasla büyük bir ihtişama sahiptir. İpek ve yün halılar, uzak doğudan gelme el işleri ve eserleri bunlara örnektir. Sarayın temel duvarları mauf taşlarından, döşeme ve tavanlar tahtadan, pencere dolması meşe kerestesinden, kapılar maun veya ceviz ağaçlarından imal edilmiştir.
Ek olarak sarayın birbirine bağlı ve süslemeli 5 kapısı bulunmaktadır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.